Nereye kayboldun kaşla göz arasında? Bu zafer bakışları sınavın etkisi mi?
Sınav zaten cepte bir zafer Atlas. Bunlar genelde hobi odasında toplanıyor. İçeri böcek saldım. Tablonun arkasına yerleştirdim.
Bak sen. Pere şovunu yaptı yine.
Bir konu üzerine tepinmeyi sevmediğimi biliyorsun. O yüzden konuyu değiştiriyorum. Sence de sınav çok zor değil miydi?
Ne yalan söyleyeyim. Benim için bile bayağı zordu.
Biz bile bu kadar zorlandıysak bunlar ne yaptı acaba?
Gerçek zamanlı sorusunda nasıl türev alınıyordu ya? Benim kafam çok karıştı orada.
Türev sorusu gerçek zamanlı mıydı?
Evet.
Evet.
Mühendis korusu cevap verdi.
Ben elde edilmiş deney verisi üzerinden çalışılacak sanıyordum. Of, gitti bütün soru abi ya, gitti.
Sevgili öğrenciler, başkanlık seçimleri için oylama başlamıştır. Süreniz 5 dakikadır.
Oy ver, oy ver, oy ver. Oy ver Yiğit Efe.
Tonguç, sen de oy versene oğlum.
Doğru. Heyecandan onu da unuttum.
Şunlara da bak. Nasıl da heyecanlandılar.
Bizim zaferimizi kutluyorlar.
Başarıyla hiç tanışmamışlar ki.
Bütün parmaklar Atlas zirveye oylar. Başkanımız Atlas. Atlas, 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 Atlas.
Ay ben çocuklardan daha heyecanlıyım galiba ya. Son düzlüğe girdik. Kim başkan olacak çok merak ediyorum.
Merak etmeyin hocalarım. Kimin kazanacağı başından belli zaten.
Nasıl yani hocam?
Bu okulun gayri resmi başkanı Atlas zaten. Sadece adı konmamıştı. Tonguç gibi bir çocuğun onun karşısında pek şansı yok.
Bence yanılıyorsunuz hocam.
Tonguç çok iyi bir çocuktur. İnsanların dertlerini dinler, empatisi yüksektir. Gerçek liderler de böyledir. Kalpten konuşurlar ve insanları oradan yönetirler. O yüzden ben Tonguç'un çok iyi bir başkan olacağına inanıyorum.
İyi çocuk olmak başka bir şey, öğrenci yönetmek başka bir şey. Sizin iyi dediğiniz çocuklar disipline sevk ediliyorlar biliyorsunuz.
Bence de. Ben çok saygıdeğer Zümrüt Hanım'a katılıyorum. Yani mesela müdür koltuğuna oturmak için iyi bir insan olmak şart mıdır? Bence hayır. Bakınız, zeka, vizyon, asalet, kurnazlık, acımasızlık ve yüksek bilinç. Hepsi tek bir bünyede toplanmış. Ama böyledir yani. Bazı insanlar kraliçe olmak için doğar. Bazıları ise böyle vasat hizmetkarlar. <laughs> Yani yapacak bir şey yok tabii. Her ikisi de ayrı ayrı seçimler.
Ay, bence aspara alınmayalım. Yani kafası gitti iyice. Ne yapıp ne edip bir yere doktora götürelim derim ben. Bence de.
Tonguç, yeter ya. Vallahi 2 saattir orada döndün, geldin burada dönüyorsun. Atlı karınca gibi dönüp dönüp duruyorsun birader ya.
Gelsene yanımıza. Sakin ol biraz, tamam? Merak etme, kazanacaksın.
Ben dursam kafam durmuyor. Kafam dursa kalbim koşuyor. Heyecandan 2 kilo verdim yeminle.
Tonguç abi. Tonguç abi. Ben oyumu sana verdim. Benim başkanım sensin abi.
Eyvallah Yusuf.
Aslan Yusuf'um benim. Gel bakayım buraya.
Atlas, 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 Atlas.
Tonguç abi, Tonguç abi, Tonguç abi, Tonguç abi.
Evet sevgili öğrencilerim, şimdi başkanlık yarışmasının sonucunu açıklıyorum.
Neden sustu? Kazanamadın mı yoksa?
Gel otur.
O zaman daha fazla uzatmadan sonucu açıklayayım.
Kimin kazandığı belli değil mi? Sizce de fazla uzatmadı mı Zümrüt Hoca?
Evet, okul başkanımız sizlerin oyları ile seçilen Tonguç.
İşte bu be! Kazandım be, kazandım! Keşke annem de bu anlara şahit olabilse be. Başkan oldum.
Tonguç Başkan! Tonguç Başkan! Tonguç Başkan!
Bravo çocuklar. Bugün bütün tostlar benden.
Benden de herkese taze meyveyle komposto. Ama çocuklar birazcık sağlıklı beslenmeyelim mi?
Ne kadar anaç görüyorsunuz mu kurban olduğum?
Arkadaşlar, bu görevi bana layık gördüğünüz için hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum. Güveninizi boşa çıkartmayacağım. Gel böyle, gel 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 gel.
Oo! 1, 2, 3, Tonguç Başkan, Tonguç Başkan, Tonguç Başkan, Tonguç Başkan.